Şimdi bunları ben Sayın Bakan'a da Cuma günü ilettim ve o da bana işte sizinle görüştük.
Enfeksiyon Hastalıkları Uzmanı Profesör Doktor Mehmet Ceyhan katıldığı bir programda koronavirüs vaka sayılarına ilişkin çarpıcı açıklamalarda bulundu.
Ben bunları bir süre sonra tekrar işte yayınabileceğini, onları da planlamaya alındığını söyledi.
Açıklanan vaka sayılarının gerçeği yansıtmadığını belirten Ceyhan, ancak birkaç milyon virüslü kişinin olduğunu söyleyebiliriz, dedi.
İnşallah çok gecikmeden onları da alırız. Bir diğer önemli nokta da şehirler arası seyahat. Çünkü şehirler arası seyahat ister kış nedeniyle azalmış olsun. Şimdi öyle bir şeye yol açıyor ki mesela şu anda işte diyelim İstanbul'da uğraştık. İstanbul'da durum kötü, virüslü vakalar çok diye yoğun önlemleri alıyoruz. Bir bakıyoruz ki İstanbul'da azalmanın hızı kesildi. Tam sevinirken arkamızı bir dönüyoruz. İşte Trabzon artmaya başlamış, Ordu artmaya başlamış, Diyarbakır artmaya başlamış. Haydi oraya koşuyoruz. Bu sefer orada işte uğraşmaya başlıyoruz yoğun tedbirlerle. Tam oradayken, tam azaltmaya başlamışken bir bakıyoruz İzmir'de, Adana'da, Konya'da artmaya başlamış. Bu sefer oraya koşuyoruz, başka yerde patlak veriyor. Yani seyahat kısıtlaması olmadan ülke çapında bu kadar yayılım göstermiş bir salgını kontrol altına almak mümkün değil. Çünkü o kadar yaygın ki şu anda virüs. Yani bu işte insanlar her gün Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı rakamlara bakıyor. İşte bildiğiniz gibi artık vaka sayılarını da orada görüyoruz. Ama orada insanların çok bakmadığı bir sayı var. O da iyileşen sayısı ve ölüm sayısı. Bunu total hasta sayısından çıkardığımız zaman aktif vaka sayısını elde ediyoruz. Ve en son rakamlarla şu anda 80 bin aktif hasta sayısı. Şimdi bakanlığın hasta sayısıyla vaka sayısını birlikte açıkladığından beri görüyoruz ki vaka sayısı hasta sayısının 5 katı kadar. Eğer bunun da 5 katı olduğunu düşünürsek vaka sayısının, aktif hasta sayısının, bu 400 bin gibi bir rakam yapar. Yani demek ki şu anda Türkiye'de 400 bin tane bakanlığın tespit ettiği ve de virüsü taşıyarak dolaşan insan var ortalıkta. Yani size bulaştırma potansiyeli olan insan var. Ama şunu kabul etmek lazım, gerçek rakam bu da değil. Çünkü kabul etmek lazım ki ne Türkiye ne de başka bir ülke, ülkenin bütün vakalarını bilemez. Bunun için bütün nüfusu taramanız lazım. Çünkü vakaların geri kalanı belirtisiz. Dolayısıyla testi yapılmamış, tanısı konmamış ama insanlara bulaştırma potansiyeli olan insanlardır. Bunun sayısı ne kadardır? Tabii son döneme ait bir veri olmamakla birlikte salgının ilk döneminde 10 katı kadardı.
Amerika'da da aynı rakam söz konusu.
Daha önce Necmettin Hocam da.
Orada da 10 katı olduğu söyleniyor.
Tabii Amerika'da da, İspanya'da da, İsveç'te de hep bu rakam bulundu. Yani hep 10 katı bulundu. Belki şimdi taramalar arttığı için daha azdır. Deyin ki 5 katı olsun ama neticede şu anda Türkiye'de birkaç milyon bu virüsü taşıyarak dolaşan insan var. Bu şu demektir, yani siz dışarıya çıktığınızda bir minibüse bindiğinizde en az bir tane, bir otobüse bindiğinizde 3-4 tane, işte AVM'ye girdiğinizde onlarca virüs pozitif insan var. Burada tabii çok önemli bir nokta da şu, evet maskeye, mesafeye dikkat eden, biraz önce İftihar Hoca'nın verdiği örnekteki gibi, ya ben hep taktım diyor maskemi, hiç çıkarmadım. Ama virüsü taşıyan maskesini takmamış ya da doğru takmamışsa sizin taktığınız maske sizi maalesef korumuyor. Esas olan o virüsü taşıyan kişinin takması. O yüzden sadece kendi maskenize değil, karşınızda duran, size yakın duran insanların da maskesiz olmaması.